Yani şeyde, birisi on sekiz on sekiz buçuk kilometre Çanakkale merkeze uzaklığı, diğeri de yirmi iki yirmi üç kilometre uzaklığı.
Hı.
Saros fayı daha büyük deprem ürettiği için daha önce yedi nokta üç büyüklüğünde ve yedi nokta iki büyüklüğünde deprem üretmiş.
Hı.
Şimdi yedi nokta iki büyüklüğündeki bir deprem Çanakkale merkezde yaklaşık senin tabirinle e, dokuz şiddetine yakın yıkımlar yapmış.
Hı.
İvme büyüklüğü olarak da dört yüz santimetre bölü saniye kareye yakın ivmeler üretmiş. O zaman o dört yüz santimetre bölü saniye karelik ivmeye dayanıklı bina yapmak zorundalar.
Hı.
İvme dediğimiz ne? Arabaya böyle hızlı gaza bastığımızda ileri gidiyor da geri yaslanıyoruz ya.
Evet.
Onun karşılığı o ivme. Yani binaya öyle vurduğunda o bina ona dayanacak.
Mesela şimdi örnek vereyim. Ee, şeyde Kuşadası'nda dört buçuk şiddetinde, beş şiddetinde deprem oldu.
Evet.
De, de, yani televizyonda diyor ki dört onda altı şiddetinde oldu diyor.
Evet. Evet. dört on, dört onda altı büyüklüğünde oldu diyor.
Yani Çanakkale ha, bir, ha, öyle diyor. Tamam, ben şimdi kelimeleri tam yerinde kullanmayabilirim.
Ben düzeltirim seni abi. Tabii doğru bu.
Yani onun için de benim hep sanki bana hep yani tenkit ediliyormuş gibi duyuyorsam ben bilmiyorum çünkü bunu.
Normal bu. Çok normal. Normal o. Ben doğrulturum seni.
Bilmeden söylüyorum sana.
Önemli değil. Doğru.
Benim mesleğim bu değil. Ben çiftçiyim.
Onun şiddeti, bak şimdi dört nokta altı büyüklüğünde dedi ya, onun şiddet haritalarını yayınlıyorlar. Aslında herkese açık. Sizlere öğretebilsek biz onu, internetten girip bakabilseniz göreceğiniz.
Zaten öğrenmeye niyetim de yok benim. Çünkü zaman da yok onlara, bilgim de yok, aklım da yok.
Teknoloji özürlüyüz de.
Şimdi şu anda biz Çanakkale'de aldığımız binaların yedi şiddetindeki bir deprem depreme dayanıklı olması gerekiyor.
yedi büyüklüğündeki depreme dayanıklı olmasını isteyecek. Tabii.
Ama on on beş büyüklüğünde deprem olursa zaten ol ki gittik yani o zaman.
Olmaz. O, ondan büyük oldu mu zaten dünya değişiyor.
Ya kıyamet kopacak demektir o.
<laughs> Kıyamet kopuyor.
Kıyamet Kur'an-ı Kerim'de yazıyor, kıyamet
Evet.
Kıyamet geliyor.
kopacak diyor.
Bizim çevremizde e, olan depremlere göre baktığımızda ve fayların boyuna baktığımızda yedi nokta dörtten daha büyük bir deprem olma olasılığı çok düşük. Yani kabul edilmeyecek sırada.
Ve ve Çanakkale'deki inşaatlar diye yeni yapılan inşaatlar da şu anda bu yönetmeliğe göre yapılıyor.
Evet.
Onun için de biz müteahhite gittiğimizde arkadaş sizin şu andaki bu kaç şiddetindeki depreme veya ivmeye dayanıklıdır?
Aynen öyle. Bunu isteme hakkınız var.
Bu konuda bize bir belge verebilir misiniz? Soracağım ben ona.
Sormak zorundasın abi.
Tamam, tamam anladım. Depreme dayanıklı.
İsteyeceksin bunu. Bunu istediğiniz zaman bu iş çözülür.
Ben o müteahhite depreme dayanıklı dediğim vakitte o ivme midir nedir onu anlar.
Gençler,
Anlaması lazım.
Tamam.
Anlamıyorsa zaten yandın.
peçete var mı?
Tamam.
Turgay terli, ben şimdi oturdum
Tamam. Teşekkür ederim.